Merhaba arkadaşlar. Bugün efsane ötesi bir video ile karşınızdayım. Ekranların en sevilen dizilerinden biri olan Tozkoparan İskender hakkında konuşacağız. Tozkoparan İskender çok kısa bir sürede izleyicilerin odağını üstüne toplamayı başardı ve bunu gerçekten de hak ediyor. Ben de sizin Tozkoparan İskender'i sevdiğinizi ve onu beklediğinizi biliyorum ve Tozkoparan İskender'in çekim hatalarını sizler için derledim. Tozkoparan İskender hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca dizi hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi Tozkoparan İskender çekim hatalarına geçelim. Bu sahnede Salih ve Fikri İskender için tekliflerini sunarlar ve İskender babası gibi büyük bir insan olabilmek için bu teklifi aklından geçirirken İskender onların kışladan geldiğine inanmaz ve kanıtlamalarını ister. Bunun üzerine Salih yeteneklerini kanıtlamak için havaya doğru okunu atar. Oku göğü adeta yarar geçer ve ardından Salih'in daha önceden bulunduğu konuma ok destansı bir şekilde düşer. Fakat burada görüyoruz ki Salih okunu daha atmadan henüz okunu çektiği o anda ok yerde bulunmaktadır. Sıra geldi ikinci çekim hatamıza. Ekip hep beraber sinirli sinirli yürürken ellerinde bulunan kağıtları çöpe atmak isterler ve atarlardı. Fakat burada görüyoruz ki bazı kağıtlar yere düşüyor. Fakat bir sonraki sahnede de yerde hiçbir şey yok. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve abone olun. Seyircilerimizin büyük bir kısmı bize henüz abone değil. Daha fazla Tozkoparan İskender videosu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.